Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev temizliğinde hemen hemen her yerde kullandığımız organik cif yapımını paylaşacağım. Yapım aşamalarına geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve anında yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ve sizi çok bekletmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Yapım aşamalarına geçmeden önce size e, ihtiyacım olan malzemelerle başlayalım. İlk olarak yarım çay bardağı ara, sıvı, sıvı Arap sabununa ihtiyacım var ve de bir çorba kaşığı karbonata ihtiyacımız var. Hemen yapım aşamasına geçelim. Çok basit bir yöntemle Arap sabunumuzun içerisine burada bir çorba kaşığı karbonatımızı ekliyoruz ve bir karışım sağlıyoruz. Homojen bir karışım elde edene dek karıştırma işlemini yapıyoruz. Homojen bir karışım elde ettik artık ve organik cifimiz hazır hale geldi. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle bir boş sprey şişemiz var. Daha kolay sıkmak adına içerisine aktarıyorum ve kullanım için organik cifimiz hazır. Arkadaşlar bunu mutfak yüzeylerinizde, banyo, tuvalet, e, kullan, cif kullandığınız hemen hemen evinizin bütün bölgelerinde güvenle kullanabilirsiniz. Ben çok memnunum. Ev, e, evimin her köşesinde güvenle kullanıyorum. Umarım siz de uygular, memnun kalırsınız. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.